Merhaba sevgili yengeç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 2023 Eylül ayı burç yorumunuzu yapacağım. Yükseleni, güneşi ve ay burcu yengeç olan tüm yengeç burçları enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir ay boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Para sekizlisi, para onlusu, kılıç prensi, aşıklar, kılıç altılısı, araba, imparatoriçe, yıkılan kule, değnek sekizlisi ve para kraliçesi. Evet sevgili izleyicilerim, Eylül ayına başlarken bir şeyler için çabalıyorsunuz. Bu çabaladığınız belki aileniz için, belki aile kurmak için, belki etrafınızdaki insanlar için, aile gibi gördüğünüz insanlar için, akrabalarınız için ya da ailelerinize kendinize bir şey, nasıl desem, kendinize bir şey ispat için de olabilir. Bir şeylere öfkeleniyorsunuz aslında ama sadece Bir şeyleri oldurmaya çalışıyorsunuz. Yani aile gündeminizde aile var sevgili izleyicilerim. Ailenizle birlikte mutlu olmak için bir şeylere çabalıyorsunuz. Belki iş hayatınıza çabalıyorsunuz. Bir yerlere elde edebilmek için bir konum, belki de kendi iş yeriniz için. Ya da dediğim gibi aile kurmak için çabalıyorsunuz. Ama sanki bir de sakladığınız bir şey var gibi. Hani yapıyorsunuz ama gizliden gizliden yapıyorsunuz galiba bir şeyleri. Sürpriz yapacaksınız belki de çünkü gizliyorsunuz, anlatmak istemiyorsunuz. Ailenizle ilgili bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama anlatmıyorsunuz. Bir sırrınız var. Sizin sırrınız yoksa da karşınızdaki birilerin, ailenizden birinin sırrı olabilir. Sevgili izleyicilerim, bir saklanan sır gözüküyor. Evet, biraz öfkelisiniz aslında. Bu çabalarınız için biraz öfkelisiniz. Çünkü tek istediğiniz şey mutlu bir aile olmak. Çünkü aşıklar kartı çıkmış. Belki bir bebek tedavisi vardır ailenizde. Bebek tedavisi için yola çıkıyor olabilirsiniz üzgün bir şekilde. Onun çabası içerisinde olabilirsiniz. Bir türlü belki hani nasıl desem bir türlü tedavi sonuçlanmadı diye üzülüyor, sinirleniyor olabilirsiniz. Bir aile kurmak için belki de çok çabalıyorsunuz. Ama çıktığınız yolda sanki bir bebek haberi alacak gibisiniz. Ya öfkeniz bitiyor. Şu imparatoriçe bebek haberi demektir. Gittiğiniz yolculukta sanki bir bebek haberi için gidiyorsunuz. Hani kadın üzgün, bir türlü bebeğim olmuyor diye. Beni izleyen bayansanız bebeğiniz için yola çıktıysanız bebek haberi alacağınız gözüküyor. Şu siniriniz geçecek galiba sevgili izleyicilerim, öfkeniz bitiyor gibi gözüküyor artık. Bir bebek haberi alacağınız gözüküyor. Çünkü hep havada kalmış, o kadar tedavi olmuşsunuz, bir türlü karşılığını alamamışsınız. Ama artık o gelen bebek bereketiyle, huzuruyla, bolluğuyla, yani evinize neşe getirecek, huzur getirecek, bolluk, bereket getirecek sevgili izleyicilerim gelen bebek. Eğer ki aile hayatında başka şeyse, hayatınıza bir ilişki, bir aşk almak istiyorsanız, bir türlü alamadıysanız bazı sebeplerden dolayı artık o aşkı terk edeceğiniz gözüküyor. Beni izleyen bay da olsun, bayan da olsun, bayları bayanlar terk ediyor. Bu bayan kartıdır. Baylar yani eril enerjiyi dişil enerji terk ediyor gözüküyor. Bir türlü evlenemedik. Çabalarım bu zamana kadar boşa gitti. Artık gidiyorum, kendi değerimin farkına varıyorum. Artık seni bitiriyorum diyor.
Ve kendi huzurum için bunu yapmak zorundayım. Hep havada kaldı, hep havada kaldı. Bizim ilişkimiz hep havada kaldı. Ben böyle havada kalan bir ilişki istemiyorum diyen bir kadın gidiyor. Eğer beni izleyen izleyicilerim baysa sizin sevgiliniz, eşiniz artık partneriniz, o kişi siz gidiyor. Eğer bayan izliyorsa siz gidiyorsunuz. Yeterli gelmeyen ilişkinizden sevgili izleyicilerim, bir türlü evlenemedik. Bir türlü düğün olmadı ve benden sakladığın şeyler var. Beni hep oyalıyorsun. Ben oysa ki sana aşığım, seviyorum ama bir türlü her şey havada kaldı deyip bitiriyorsunuz sevgili izleyicilerim. Eğer ki bu eğitimle ilgili ise de sanki bir eğitime gidiyorsunuz ama belki hani bir atanma olabilir bazılarınızda. Bazılarınız gitmek zorunda kalabilirsiniz. Ailenizi, aşkınızı geride bırakıyorsunuz belki. Tamam, tamamlandınız, güzel bir haber aldınız. Atanıyorsunuz ama bir türlü beraber gidemiyorsunuz. Eşinizle, belki çocuklarınızla bırakıp onların tek başınıza gitmek zorunda kalıyorsunuz. Ama hani güzel bir şekilde gidiyorsunuz. Bolluğun, bereketin geleceği, huzurun geleceği güzel işler yapacaksınız ama hep gözünüz arkada kalacak. Hep öfkeleneceksiniz. Hani neden böyle oluyor? Neden ailemi götüremiyorum diye. Belki parasal konu vardır. Belki bir şeylere öfkeleniyorsunuz. Belki bir şeyler yeterli gelmiyordur. Belki hani ev bulamıyorsunuzdur. Bu yüzden bırakmak zorunda kaldığınız için öfkeleniyor olabilirsiniz. Çünkü üzgün gidiyorsunuz. Eğer atamanız varsa, başka bir şehirde işe başladıysanız bir parasal konularınız var ve ona üzülüp de gidiyor gibisiniz ama parayı, huzuru buluyorsunuz gittiğiniz yerde. Daha sonra sanırım haberleşeceksiniz. Sevdiğiniz kişileri de yanınıza alacağınız gözüküyor. İlerleyen zamanlarda böyle 8'li vakitlerde yeniden yanınıza alacağınız gözüküyor. Sağlık konusuysa da sağlığınız sanki biraz sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor sevgili izleyicilerim. Eğer böyle bir sağlık problemleriniz varsa biraz çaba gerektiriyor sizin sağlığınız için. Sağlığınızı elde edebilmeniz için çabaya gerek duyacaksınız gözüküyor. Evet, başka sanki bir de şu gittiğiniz yolculukta hani parayı bulacaksınız, makamı bulacaksınız, mevki bulacaksınız, bir şeyleri tamamlıyorsunuz. Gittiğiniz yer neresiyse bakın hem üzgün gidiyorsunuz hem bir yolculuk yapıyorsunuz. Belki yurt dışı yolculuk da olabilir veya şehir dışı da olabilir. Yaptığınız her ne yolculuksa bakın bir şeyleri tamamlıyorsunuz ya. Çok gösterişli oluyorsunuz, çok havaya giriyorsunuz. Böyle aşırı havaya girerseniz sevgili izleyicilerim bazıları hayatınızdan çıkabilir. Buna dikkat edin. Biraz böyle hani çok gösterişli olacaksınız. Herkese sözünüz geçecek. Herkes sizin sözünüzü dinleyecek. Sanki Herkes ağzınızdan çıkan sözü dinleyecek de sizin her hareketinize dikkat edip sizin üzerinize titreyecek gibi ve bunun da farkına varıp biraz şımaracak gibi gözüküyorsunuz. Hayatınızdan bu hareketinize sinirlenen insanlar hayatınızdan çıkabilir. Buna da dikkat edin, olur mu sevgili izleyicilerim? Bir de duygu kartlarına bakmak istiyorum. Evet, bazen şurada küçük bir kavganız var, tartışmanız var. Söylediklerinize dikkat edin, insanları kırmayın, olur mu? Bakın hayatınızdan çıkacak gözüküyor. Sevdiğiniz insanları, aileniz gibi gördüğünüz veya ailenize öfkelenmeyin, kavga etmeyin. Bir şey için kızacaklar, yoksa hayatınızdan çıkabilirler. Kavgadan uzak durun sevgili izleyicilerim. Eylül ayı boyunca kavgadan uzak durun. Bir şeylere böyle fazla gurur yapmayın. Tamam, bir şeyleri kazanıyorsunuz. Çok güzel bir getiriniz var. Güzel bir belki maddi yönden de rahatlıyorsunuz. Işığınız parıldıyor çünkü çok gösterişli bir konum elde ediyorsunuz. Çok güzel, havalı bir konum elde ediyorsunuz. Buna dikkat edin, olur mu? Hayatınızdan çıkabilir. Sevdiklerinizi kırmamaya çalışın. Aldığınız karar her neyse, bu çabalarınız her neyse çok güzel yerine getireceksiniz. Hayalleriniz gerçekleşecek. Ne düşünüyorsanız, çabaladığınız, zaten saklıyorsunuz. Belki de bazılarınız saklıyor da olabilir. Bu yapacağı yolculuğu ailelerinden belki neden sakladın diye de öfkelenmiş olabilirler aileniz. Buna dikkat edin, olur mu? Sakinlikle karşılayın, yoksa bakın bu şekilde hayatınızdan çıkabilirler. Bu kartları izliyorsunuz, bu videoyu. Ona göre önleminizi alın. Tamam, bunlar çıkabilir ama hayatınızı düzeltmek sizin elinizdedir. Bu enerjilerde olduğunuzu unutmayın. Öfke enerjisi var biraz. Evet, çok huzurlu bir ay olacak sizin için sevgili izleyicilerim. Bakın hem huzur hem huzur. Huzurlu bir ay olacak sizin için. Tek yapmanız gereken şey ailenizle veya aşkınızla, sevdiğinizle kavga etmemek olsun. Ciddi anlamda ufacık bir kavga büyüyüp hayatınızdan çıkabilirler çünkü. Burada yani kötü bir kavga da gözüküyor sonucunda. Oysa ki seviyorsunuz. Sadece belki bir şey sakladınız, sürpriz yapmak istediniz. Yani gizliden gizden yapalım da olursa söylerim, olmasa da artık bende kalsın dediğiniz bir konunuz olabilir. Bu yüzden dikkat edin, olur mu? Kavgalara tatlılıkla anlatın bir şeyler varsa, çünkü makas çıkmış. Bakın makas ve yıkılan kule. Bir şeyler kestirilip atılacak tamamen.
Evet, affetmek. Affetmek. Kendinizi ya da karşınızdaki insanları affetmeye çalışın. Bağışlayın sevgili izleyicilerim. Bir konuda hani çok çabalamış olabilirsiniz. Şöyle bir şurada bir sinirleneceksiniz demiştim. Burada sinirlendiğiniz bir konuyu kesin atın, fazla uzatmayın, affedin. Hani çünkü siz de saklamış olabilirsiniz, karşınızdakiler de bir şey saklamış olabilir ama bakın sonunda huzuru buluyorsunuz, huzuru buluyorsunuz. Bu yüzden kızmayın, affedici olun, o konuyu bitirin demiş. Çabucak bitirin, öfkeye dönüşmesin, daha da büyümesin. Çünkü fırtınalı günler sizi bekleyecek. Eğer ki affetmezseniz, bu konuyu hemen kapatmazsanız ilişkiniz biraz fırtınalı günler bekliyor. İlişkinizden gidecek biri var. Ya bir kadın gidiyor yani ama yani siz bayansanız siz terk ediyorsunuz. Eğer ki erkekseniz eşleriniz veya sevdiğiniz insanlar sizi bırakıyor gözüküyor. Yani affedin ve salıverin. Bırakın diyor. Affedin, akışta kalın diyor sevgili izleyicilerim. Yani o konuyu üzerine fazla deşelemeyin. Çünkü o sır hani o kadar büyütülecek bir sır değil. Eğer bir sır varsa, sizden saklanan bir şeyler varsa tabii ki affedilecek bir şeyse, rahatlıkla salınabilecek bir konuysa hani sizin iyiliğiniz için. Çünkü burada yıldızınız parlıyor. Çok güzel bir konum elde ediyorsunuz. Burada bir rahatlık elde ediyorsunuz. Artık ailenizden biri mi, hayatınızda ilişkiniz olduğu biri mi, her kimse hani sizin aslında güzel şeyleri saklamış. O yüzden siz biraz öfkeleneceksiniz ya da karşınız öfkelenecek. Böyle bir öfke var. Neden benden sakladın da kendi başına yaptın gibisinden bir olayınız var. Belki hangi olaydır bilmiyorum. Belki biriyle nişanlandınız, sözlendiniz, haberi yoktu etrafınızdaki insanların. Ailenize bir de birini seviyorum, aşık oldum. Onunla kendi aramda sözlendim de diyebilirsiniz. Bilmiyorum, böyle bir hikayeniz de olabilir. Ama diyor hani çok üstüne gitmeyin. Konuyu hemen kısacık kapatın. Fazla kaos oluşturmadan o konuyu hemen salıverin demiş. Bir şeylerden ödün vermeyin. Eğer ödün verirseniz şu duruşunuzdan ödün vermeyin. Yoksa hayatınızdan çıkabilir. Fazla nasıl desem yani bir yandan da gerçi hani kestirip atacaksınız diyoruz ama yine de fazla ödün vermeyin bazı konularınızdan diyor. Bazı şeyleri çok beklemişsiniz. Hani bu aşkı çok beklemiş olabilirsiniz. Bir haberi çok beklemiş olabilirsiniz. Bir türlü zamanında gelmeyip hep havada kalan bir konular var. Belki onun geleceği gözüküyor. Belki de bir iş kurmak istediniz. O hep havada kaldı sevgili izleyicilerim. Ama uzun vadeli sağlam, bolluğun, bereketin geleceği bir şeye başlıyorsunuz. Belki bir ilişki, sağlam bir ilişki. Belki de bir işe başlayacaksınız. Şu beklediğiniz neyse haberler geliyor gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim.
Yalnız hani çok da karşıyı dinleyeceğim derken kendinizden de fazla ödün vermeyin, olur mu? Hani bir şeyleri dengeleyin, dengede olmaya çalışın her konuda. Ne fazla abartın ne de kendiniz böyle kendinizi suçlar gibi yapmayın. Bir şeyleri dengeleyerek karşılayın o olayları, olan bitenleri. Anlatırken de sevdiğiniz insanlara dengeli bir şekilde anlatın. Yani çok da ödün verip tepenize çıkarttırmamaya da çalışın tabii ki. Çünkü kartlarımız söylemiş yani fazla fedakarlık da yapmayın bir şeyler için. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Burada benim anladığım kadarıyla sevgili izleyicilerim sanki gizli saklı bir sürpriz yapalım, iş yapalım dediniz ya da bir aşk almak istediniz. Bir konunuz var, gizli saklı yapacağınız iş. Onu da güzel bir şekilde başarıyla gerçekleştireceksiniz. Sanki bir bana neden söylemedin ayaklar olacak. Bunu tatlılıkla anlatmaya çalışın, olur mu? Kavga olmasın, aranızda bir üzüntü olmasın, bir çekip gitme olmasın. Hayatınızdan sevdiğiniz insanlar için zaten yapıyorsunuz böyle şeyleri. Onların hayatınızdan çıkmasına izin vermeyin. Tatlılıkla anlatın, ölçülü anlatın demiş. Evet, ateş üçlüsü, bolluk, her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap demiş. Evet, iş konusunda bolluk geliyor sevgili izleyicilerim. O kadar şöyle huzurlu olacaksınız ki bakın huzura, bolluk, bolluk, ikisi de bolluk, bir de bolluk anlatıyor. Para, para, görüyorsunuz aşk dolu. Yani o kadar huzurlusunuz, o kadar bolluğun geleceği, o kadar harika bir ay gözüküyor ki size. Biraz daha sabırlı ol demiş. Bekle, Eylül ayını bekleyin sevgili izleyicilerim. Bolluğun akışı geliyor size. Ne planlar yapıyorsanız uzun vadeli planlar yapın. Çünkü uzun vadeli sağlam bir size güzel bir iş gözüküyor. Veya da işiniz varsa da sağlam bir iş alacaksınız da çok güzel getirisi olan bir iş yapacağınız gözüküyor. Su dörtlüsüyle <clears throat> affedersiniz, <clears throat> kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı, gözlerini fırsatlara aç. Belki bu fırsatı daha önce kaçırdınız, o yüzden de söylemiyor olabilirsiniz, gizlemiş olabilirsiniz. Bu sefer de kaçarsa insanlara böyle anlatmak durumunda kalmayayım tekrardan diye. O yüzden de olabilir bu şekilde ama bu sefer diyor kaçırılan fırsatlara gözlerini kocaman aç, bu sefer yakala.
Zaten hani çok pişman olmuşsunuz. Keşke bu işi alabilseydim veya keşke bunu yapabilseydim demişsiniz. Çok üzüldüğünüz bir iş yeniden geliyor. Yeniden o fırsat yeniden geliyor. Ama bu sefer fırsatları yakalayın, gözlerinizi açın demiş sevgili izleyicilerim. Hava onlusuyla zor bir durumun sonu, değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um, bir bağımlılıktan kurtul demiş. Evet, artık zor bir durumun sonuna gelmişsiniz sevgili izleyicilerim. Eylül ayında, şu Eylül bittiğinde ilk yarısı değil de ikinci yarısı, bakın ikinci yarısında huzuru, mutluluğu yakalıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Bolluğun, zor durumun bittiğini, bolluğun, bereketin, huzurun geldiği. Demek ki ilk yarısı kaçırdığınız fırsatlarla uğraşıp ilgileneceksiniz. İkinci yarısı da artık o fırsatlarla birlikte huzuru, mutluluğu, bolluğu yakalayacağınız gözüküyor. Ama bir imzalı konunuz varsa 15 Eylül'den sonra, yani 16 Eylül ya da 16 Eylül'den sonraki tarihleri ayarlamaya çalışın. İmzalı konunuz, anlaşma konularınız ya da bir ortaklık işiniz, neyiniz olacaksa, bir iş alacağınız, önemli bir iş yapacaksanız 16'sında ya da 16'sından sonra yaparsanız daha bolluk, bereketin geleceği ve daha sağlıklı görebileceğiniz. Çünkü buralarda biraz kafanız karışık olacak, biraz öfkeli olacağınız gözüküyor. Bazı şeyleri hemen kesip atabilirsiniz. Bu yüzden böyle bir konunuz olursa konuşmalarınız Eylül'ün 15'inden sonraya konuşmanızı alabilirsiniz. Görüşmenizi, anlaşmanızı 16 Eylül'de yani bütün imzalı konularınızı o güne denk getirebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Çünkü zor, zor bir durumun bittiğini, kaçırılan fırsatın tekrar size geleceğini, yeniden kaçırmayın, yeniden mutsuz olmayın. Hep hoşnutsuz ve sıkıntı içerisinde olmuşsunuz. Yani keşke alsaydım, keşke bunu yapabilseydim demişsiniz. Çok büyük bir bolluk geliyor. Her yerde para var, para, para, bolluk, bolluk, para, bolluk. Yani her şeyin bolluğu gözüküyor. Bir de bir bakın bakalım, bir konuda bir bağımlılık mı çalıştırıyorsunuz sevgili izleyicilerim? Bağlı mısınız, bağımlı mısınız iş konusunda? Öyle bir konunuz varsa da bir bağımlılıktan kurtulmanızı önermiş size kartlarımız. Evet, bir de bu ay boyunca Rumi kartlarımızdan bir destek almak istemiştim. Bize bir tavsiye versin bu ay boyunca. Bir tavsiye istemek istedim. O güzel sözlerinden bize nasıl bir öğüt, nasıl bir tavsiye vermek ister? Bakalım size ne söyleyecek Rumi kartları.
Şunu almak istiyorum. Ters mi almışım? Dinarların üçlüsü. Allah baldan bir ev inşa etmesi için arıya bilgi kapısını açar demiş. Aa, gördünüz mü sevgili izleyicilerim? Allah baldan bir ev inşa etmesi için arıya bilgi kapısını açar diyor. Sizin hayatınızı düzenlemek için size öyle bir bilgi verilecek ki sevgili izleyicilerim. Rumi kartları o bilgilerle birlikte harika bir hayat, yani bu Eylül ayını o kadar güzel inşa edeceğiniz bir olay olacak ki belki iş inşası yapacaksınız. Yani iş oluşturacaksınız. Belki bir aynı çatıda yaşayacağınız bir evlilik, belki bir çocuk katılaraktan mutlu olacağınızı, yani artık ağzınızın tatlı olacağını söylüyor sevgili izleyicilerim. Artık aile haneniz böyle bal gibi olacak. Baldan bir eviniz olacak inşallah. Ağzınız tatlı, gönlünüz mutlu olacağı gözüküyor. Bu Eylül ayında böyle bir olay yaşarsanız alt yorumlarınızı esirgemeyin, olur mu sevgili izleyicilerim? Evet, çok tatlı bir ayın olduğu, ağzınızın tatlı olduğu, gönlünüzün huzurlu, mutlu olduğu, aşk dolu tatlı bir ay geçireceksiniz sevgili izleyicilerim. Buradan da bu müjdeyi vermek istiyorum. Ama mutlaka mutlaka istiyorum, eğer böyle güzel bir olayınız olursa gerçekten de bal gibi bir ay geçireceğiniz gözüküyor. Bu yorumu benden esirgemeyin, olur mu? Kimlerle enerjimin uyumlandığını ben de görmek istiyorum. Bunu benden esirgemeyin bu yorumunuzu. Evet, bu ayki yorumumuz, Eylül ayki yorumumuz böyleydi sevgili izleyicilerim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım da sizin hayatlarınızdan biridir de bir öngörüde bulunmuştur. Bir faydasını görürsünüz inşallah. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve kanalımı da beğenip abone olursanız, eğer abone değilseniz ve de paylaşırsanız bana destek açısından çok çok mutlu olurum. Ve şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kapatmadan önce bunu unuttum çünkü. Bir de bu aylık videonuz için biraz erken yayınladım sizin haftalık burç yorumunuzu. Onu da izlemeyi unutmayın sevgili izleyicilerim. Belki alta linkini de atabilirim. Çabucak yapayım da yetiştireyim istedim. Bu aya sıkıştırdım. Hangi 28 Ağustos haftası burç yorumunuzu da izlemeyi unutmayın eğer izlemediyseniz. Evet, bunu da hatırlattıktan sonra sizleri sevgiyle uğurluyorum. O güzel kalbinizden öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Sizlere harika bir Eylül ayı, bal gibi bir Eylül ayı diliyorum. Hoşça kalın sevgili yengeçler.